Feminist. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren Barış Okkay. Vilayet memurları yemeğe çıkıyorlar. İstatistik müdürü Salim Bey merdivenden inerken ayrı ayrı kalemlerden çıkmış birkaç genç önü sıra iniyor, konuşup görüşüyorlardı. İçlerinden biri birazcık durup elini göğsüne vurarak arkadaşlarına meydan okur gibi "Ben feministim, feminist" dedi. Sonra arkalarından gelen Salim Bey'i görüp seslerini kestiler, yol verdiler. Salim Bey geçti gitti ama bu feminist sözü aklına takıldı. Çokça kullanılan bir söz. Manası ne olsa gerek? Kadıncı demek mi? Yemekten sonra dairede çalışırken gene aklına geldi. Bir bilenden sormalı diye düşündü. Akşamüstü merkez kahvesinde tavla seyrederken yeniden hatırladı. Yanındaki masada oturan orta mektep hocalarından Aytaş Bey'e sordu. "Aytaş Bey," dedi, "feminist ne demektir?" Aytaş Bey dirseğini masaya dayamış, elini kalpağın içine sokmuş, dalgın tavla seyrediyordu. Uykudan uyandırılmış gibi gözleri süzük, döndü, Salim Bey'e baktı. "Beni imtihan mı edeceksin demek ister gibi, "Sanki bilmiyor musun?" dedi. "Biliyorum ama gene de soruyorum. Biliyorsan söyle." Aytaş Bey dargın, "Birader," dedi, "hem biliyorsun hem de gene niye soruyorsun? Beni mantara bastıramazsın demek ister gibi kaşlarını yukarı kaldırıp başını öteye çevirdi. Salim Bey sıkıldı. "Söylesen ne olur," dedi. "Belki bir bilmediğim var da onu öğrenmek istiyorum." Öteki yüzünü çevirmeyerek, "Bilmiyorum birader," dedi. Tavla oynayanlardan biri Kerim Bey, eski sahil sıhhiye memurlarından, eşi akranı arasında bilgiç geçinenlerden bir adam. Aytaş Bey'den sordu. "Ne soruyor?" "Hiç canım, alay etmek istiyor." Salim Bey kızar gibi oldu. "Hiç alay etmek istemiyorum," dedi. "Feminist ne demektir diye soruyorum. Ne olur, sorulmaz mı?" Kerim Bey pulları düzelterek, "Yani feminist ne demektir bilmiyor musunuz?" dedi. "Velev ki bilmiyorum yahut biliyorum da gene soruyorum." "Güzel. Feminist sizce ne demektir?" "Bence ne demekse demek. Ben sizden soruyorum." "Biz söyleyeceğiz ama siz bildiğinizi bir söyleyin bakalım." "Ben bildiğimi söyleyecek olsam sizden hiç sormam."
Kerim Bey'in arkadaşı sıkıldı. Lakırdıyı sonra edersin dedi. At bakalım. Kerim Bey oyuna başlayarak, bilen sormaz dedi. Bilmeyen de biliyorum demez. Hep yek oyna. Sen söyle de yanlış varsa biz düzeltelim. Salim Bey sustu. Bu kelimeden sezinlediği manayı iyice açıkça bilmediği için söylemek istemiyordu. Karşısındakiler de onun gibi olmalıdırlar ki onlar da söylemekten çekindiler. Lakırdı da böyle kaldı. Yalnız bu kısa konuşma Salim Bey'i biraz kızdırdı. Kendi kendine, söylemeyin siz dedi. Ben onu soracak adam bulurum. O günlerde eski Fransızca hocalarından Cemil Bey'e rast geldi. Biraz hoşbeşten sonra ondan sordu. Cemil Bey, bu feminist ne demektir? Feminist, işte feminin var ya, fem, fam, ikisi bir asıldandır. Malum kadın demek. La femme yani dişi. Ancak feministi nasıl tercüme etmeli? Bana kalsa tercüme ederken... Cemil Bey düşündü. Sonra şikayete başladı. Birader dedi, bizim dilimizde değil mi? Hangi tabiri ararsın da bulursun? İşte buyurun şu feminist mesela. Ne diye tercüme edeceksin? Yok, ben tercümeden ziyade asıl şu manasını öğrenmek istedim. Malum, malum ya. Ancak benim arz ettiğim de... Çünkü monşer, lisan bir ifade içindir, doğru değil mi? Biz dilimiz var diye ortaya çıkalım. Mukabil olmadı mı? Doğru değil mi? Hakkınız var. Geçen sene bu terimler için bir komisyon topladılar. Ben orada bütün bunları söyledim. Birkaç kere toplanıldı, ayrıca bir komisyon yapılmasına karar verdiler. Sonra tahsisat yoktur, gelecek sene bütçesine para konulacak diye bir lakırdı çıkardılar. Öylece kaldı. İşin içine bir kere bütçe karışınca sen alt tarafını anlayıver. Şimdi ne kadar çoluk çocuk varsa marife doldurmuşlar. Böyle ciddi işlere bakan yok. Doğrusu ben de artık aldırmıyorum. Hangi birine bakarsın? Hem bir de bakmışsın testiyi kıran da bir, suyu getiren de. Nasıl? Sizin birader askerliğini bitirdi mi? Buraya getirtmek istiyordunuz. İstiyorduk ama sonra kendisi orada rahat olduğunu yazmış. Askerliğinin bitmesine de bir şey kalmadı. Yerinde kalsın dedik. Askerden gelirse bakalım bir yere yerleştirebilecek miyiz? Bu kadar eş dost var. Hepimiz elimizden geleni yaparız. Efendim bana müsaade. Divana kadar uğramak istiyordum da. Ara sıra görüşelim Salim Bey. Selamlaştılar, ayrıldılar. Salim Bey düşündü. Araya lakırdı karıştı. Gene feministi anlayamadık dedi.
Birkaç gün sonra bir akşamüstü bilmem hangi dairenin hangi kaleminin müdürü genç ediplerimizden Raif Bey'e rast geldi. Konuşarak yürümeye başladılar. Söz arasında bir sırası düşünce Salim Bey feministi ondan sordu. Kuzum Raif Bey dedi, bu feminist ne demektir? Feminist, feminizm, azizim nasıl arz edeyim, e, yani kadınlığın bütün inceliği, bütün güzelliklerine, bütün şeylerine karşı kadınlığı bağlayan ve bizden ayıran bütün kayıtlar ve şartlar. Mazinin geri kalmışlığına isyan. Bir kadın niçin erkek değildir? Bu yoklukları, bunların acılıklarını ben bu şehirde duymayan kalmadı sanıyorum. Sonra ben bunu erkeklerin zavallılıkları diye izah etmiştim. Siz bilmem benim Nerkis mecmuasına yazdığım yazıları gördünüz mü? Bu fikirler o makalelerde çok ince işlenmişti. İtiraf etmelidir ki şimdi ne öyle bir mecmua çıkıyor ne de öyle yazan var. Biz de sustuk çünkü okuyan yok. Salim Bey sustu. İçinden bunu bilen elbette vardır ya ben rast gelemedim diye düşündü. Ve ondan sonra her önüne gelene sormaya başladı. Recai Bey, sen çok bilgiçsin. Feminist nedir? Tuvalet sabunu. Nasıl tuvalet sabunu? Ben sana bu kelimenin manasını sordum. Ben sabun soruyorsun sandım. Kabahat bende. Seni bilirim de gene soruyorum. Birkaç gün sonra gene bir başkasına, Hikmet Beyefendi, affedersiniz, bir istirhamım vardı. Feminist nedir? Azizim, bir meslek. Bir de gazetesi vardı sanıyorum. Bir gazete çıkarıyorlardı. Tarihi efendim bin sekiz yüz, evet bin sekiz yüz yetmiş dört yetmiş beş olacak. Evet ama bir kere de evde bakar arz ederim. Ha yok pardon, o Femina'ydı. Evet Femina. Ve tesis tarihi efendim bin dokuz yüz sekiz yahut bin dokuz yüz dokuz olacak. Diğeri şimdi hatırımda yok. Evde bakar arz ederim. Bazı şeyler böyledir. Tilkinin kuyruğu gibi. Kafanın bir biçimsiz yerine sıkıştı mı çıkmaz. Salim Bey bu rahatsızlıkla bu feministi o kadar sordu ki sonunda adı feminist kaldı. Dahası ona bu adın nereden kaldığını bilmeyenler onu bu meslek sahiplerinden biri sandılar. Kadınlar müsamerelerinde konferans vermeye çağırıyorlar, yeni çıkan gazeteler kadın sayfaları için ondan yazı istiyorlar.